Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tacul Arus dersimizden 42. derse geldik. İbn Ataullah el-İskenderi rahmetullahi aleyh tasavvuf ve ahlak noktasında bize çok önemli bir kitap bırakmışlardır. Hacmi küçük ama fehmi büyük olan bir kitaptır. Allahu Teala sizleri de bizleri de ecrinden mahrum etmesin. Sözlerini önce kendi nefsimize tesirli hale getirsin. Ondan sonra her kim işitiyorsa, dinliyorsa, duyuyorsa Allah onların da nefsinde tesirli hale getirsin inşallah. Önceki 41. dersimizde bir noktada nefsimizin muhakkak ama muhakkak Allah'la beraber olması, çabasında çok çaba göstermeliyiz. Aksi halde nefsi kendi başına bırakırsak onun üstesinden gelemeyiz, ona baş edemeyiz. Onun için Allahu Teala bizleri cenneti karşılığında, cennetinin karşılığında, rızasının karşılığında bizlere efendim ne buyurmuşlardır? Müminlerden muhakkak onların nefislerine malları cennet karşılığında satın aldık. Nasıl oluyor yani? Çünkü nefsi öyle terk etmek ucuz değildir. Dünyanın bütün şehevi nimetleri içerisinde, haram nimetleri içerisinde nefse hadi oradan demek öyle kolay değildir. Onun için onun bir karşılığı vardır ki o da nedir? Sabırdır. Üstesinden gelmektir, kabul etmemektir, harama girmemektir. Ve böylece bunun üstesine gelinince, bunlar yapılmayınca Allah da siz madem ki bunu böyle şekilde yaptınız, tezkiye yoluyla nefsinizi yendiniz, benim rızam için nefsinize galip geldiniz, ben de size bunun karşılığında cennetimi vaat ediyorum. Allahu Teala cennetini vaat ediyor ve çok insanlara da yine de men yuridullahu bihi hayran yufakihu fi'd-din var bir hadiste, bir de yesta'miluhu fil hayr var.
Bir diğer hadislere Allah kimin için hayrı dilerse yesta'milhu fil hayr. İşte bunun adı tevfiktir. Yani isti'malul abdi bil hayr. Ne diyoruz ona? Tevfikun. Huve tevfikun. Allah tevfikidir. İsti'malul abd bil hayr. Yani Allah Teala bir kulu hayra gidebilecek, sevaba gidebilecek, Allah'ın rızasına gidebilecek yolları ona tesir ederse, kolaylaştırırsa Allah Teala bir kula hayra gidebilecek, Allah'ın rızasına gidebilecek, cennete gidebilecek yolları kolaylaştırırsa ve o da onu kullanırsa buna ne diyoruz? Tevfik diyoruz. Yani bu Allah Teala onu ne yapmıştır? Muvaffak etmiştir. Tevfiki bazda. Efendim elhamdülillah onun için Allah Teala tevfik yönüyle, yoluyla ne yapar? Sevdiği kullarını kendi rızasına kavuşturur. Tevfik yoluyla onu ne yapar? Hayırda kullandırır. Hayırlı yollarda efendim istimal ettirir. Sizler gibi şu anda ilimle meşgulsünüz, irfanla meşgulsünüz veyahut sohbet ve halkayla meşgulsünüz veyahut da camiyle meşgulsünüz. Bütün bunlar tevfikidir. Allah-u Teala sizlere bu yolları tesir etti, kolaylaştırdı ve sizler de geldiniz bu efendim alanlarda olduğunuzdan dolayı Allah Teala size haramlardan uzaklaşmayı nasip etti. Haramlardan uzaklaşmayı nasip etti. Helal daire içine girmeye nasip etti. İşte bu büyük bir nimettir. Evet, onun için nefis halbuki onu istemiyor. Nefsi kendi başına bırakırsak onu istemiyor. Nefis ne zaman buralardan hali olursa, yani bu halkalardan, bu ilim merkezlerinden, bu sohbet merkezlerinden hali olursa, nefis kendisine özgü bir neyi vardır? Bir çabası vardır. O çaba nedir? İnnen nefse le emmâretun bissû. Muhakkak ki nefis kötülüğe istiyor. Şey öyle. Efendim, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ kaidesini burada ne yapıyor? Bozuyor. Ben cinleri ve insanları ancak kulluk etsinler diye yarattım denilen ayet-i kerimeye. Ama gel gör ki yaratılan bu gayeyi kim bozuyor? Nefis bozuyor. Yaratılan bu gayeyi nefis kötülükleri emrederek onu başka şeye kul ettirmeye çalışıyor. Onun hevasına, isteğine, arzusuna, şöhretine, servetine, makamına efendim kul ediyor. Ve böylece Allah'a kul olmaktan uzaklaştırıyor nefis onu. Allah'a kul olmaktan uzaklaştırıyor. Halbuki biz ne için yaratılmıştık? Halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Biz ölümü ve hayatı size verdik. Yani yarattık ki hanginiz daha iyi amel edersiniz? O zaman hanginiz daha iyi amel edersiniz prensibi ne demektir? Yani mücadele et. Cihat et. Kiminle? Nefsinle. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu cihadın adına koymuş? Cihad-ı Kubra. Büyük cihat. Biz küçük cihattan büyük cihada gidiyoruz. Onun için yine de sizin en üstün veyahut da en tehlikeli düşmanınız a'del adu diyor. Yani en etkin, en keskin düşmanınız sizin göğsünüze sakladığınız nefistir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için burada bizim en a'da yani en keskin düşmanımız varken sokaktaki adamı dövmeye gerek yoktur.
Onunla uğraşmaya da gerek yoktur. Sen kendinle uğraşacaksın. İşte kendisiyle uğraşmadan başkasıyla uğraşanlar ne yapar? Kaybeder. Kendisiyle uğraşmayıp da başkasıyla uğraşanlar kaybeder. Kendi ayıplarından bir haber olur. Kendi nefsinin yaptıklarından bir haber olur. Sürekli o başkasıyla meşgul ola ola kendisi de bir günah yumağı haline gelir. O kendisi başkasıyla meşgul. Kendisi başkasına ayırdığı zamanla kendini ne yapıyor? Günahlara kaptırıyor. Hem onun hakkında kötü düşünmesiyle günahlar ve hem de kendisi hep izah ettiğinden dolayı da güvencede ve garantide görüyor. Haram işliyor. Onun için bizler dikkat edeceğiz. O nedenle bizim için esas olan nedir? Sakınmaktır. Neden sakınmak? Dünyanın tadından sakınmaktır. Değil mi? Çünkü dünyanın tadı günahlarındadır. Seni ona karşı calibeli ve cazibeli hale getirmiş. Onun haramlarını elde etme, efendim haksız para elde etme, haksız şehvete geçme, haksız konuşma, haksız görme, haksız aldatma. Bütün bunlar haksız. Ve şeyde hoş geliyor, nefse de hoş geliyor. Nefse de hoş geliyor. Bunun yapılması nefse hoş geliyor. Ve böylelikle dünyanın efendim o tatlımsı olan zehirlerine, yani efendim haramlarına kendisini kaptırır ve neyi kaybeder? Allah'ın rızasını ve cenneti kaybeder. Evet. Onun için bizler eğer onu yenersek, yani dünyanın efendim haramlarını yenersek neyin tadını alırız demiştik? İbadetin tadını alırız. Allah'a itaatın tadını alırız. O zaman da tamamen haramdan sakınırız. Haramdan sakınırız. İşte bizler bu noktada çok dikkat etmeliyiz. Ve kad efleha men zekkaha ve kad khâbe men dessâha. Her kim ki onu nefsini tezkiye etmişse muhakkak kazanmıştır. Kim nefsinin üstesinden gelmişse muhakkak elde etmiştir. Ama kim ki nefsinin üstesinden gelmemişse o kaybetmiştir. Husrana uğramıştır. Onun için biz nefsimizin üstesine müminlerin sıfatıdır. Mümin sıfatı. Kad efleha men zekkaha ve kad khâbe men dessâha. Her kim üstesinden gelmiş, nefsi tezkiye etmiş, terbiye etmiş, helal bazda nefsi değerlendirmişse muhakkak ki o ne yapmıştır? Felaha ulaşmıştır, kurtuluşa ulaşmıştır. Nefsini kurtuluşa ulaştıran ne gibidir? Lamba gibidir. Lamba gibidir. Şimdi lambayı, şimdi herkesi görüyor değil mi? Şimdi herkes aydın oldu. Herkesi görüyor. Ama nefsi eğer habe olursa, kaybeder, söndür, hiç kimse görmezsin. O zaman Sürekli herkese bahsedersin. Herkese şey yaparsın. Onun için lamba gibi ne yapacaksın? Sen kendi nefsini tezkiye edeceksin, nurlandıracaksın. Kendi nefsini o zaman nefsi herkesi kendisi gibi görür. Herkesi temiz görür. Herkesi net görür. Birileri var mı yok mu? Ali mi burada? Hasan mı burada? Hangi elbise üzerinde? O şüphelere girmez. O şeklere girmez. Karanlık ya. Karanlık nefis ne yapar? O herkesi tartışmaya açar. Herkesle uğraşır. Onun için bizler ne yapmalıyız? Muhakkak ki nurlandırıcı bir üslupla, bir yapıyla meşgul olmalıyız ki o da nedir? Neyledir? Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ı zikretmeyle ancak kalpler mutmain olur, nefisler tezkiye olur ve ruh terbiye olur. Allah-u Teala bizlere nasip etsin inşallah Teala. Ve ne demiştik? Ed-dünya, bunu bilmiyorum. Birinci sohbetimizde bu ibareyi kullandım mı kullanmadım bilmiyorum. Ed-dünya bil minah. Allah-u Teala dünyayı burs olarak bize vermiş. Önce bir insan olarak yaratılmamız, insanlar arasında efendim akıllı olarak, azada özürsüz olarak, hep bunlar bize burs olarak verilmiş. Ondan sonra büyümemiz, evlenmemiz, yeme içme iştahımız, arzumuz, şehvetimiz, bunlar hepsi Allah-u Teala hiç sen bir kes, yani hiçbir efendim benim kulağım olsun, ayağım olsun, gözüm olsun. Hiç öyle bir telaşımız oldu mu? Hiç telaşımız olmadı. Yani bize verilen hiç nimetlerde Allah'a karşı hiçbir telaşımız yok. O Razzak sıfatıyla bir minah karşılıksız. Karşılıksız. Dedi ki ben size dünyayı veriyorum. Sizi insan olarak yarattım. Dünyanın bütün nimetlerini veriyorum. Karşılıksız. Şimdi siz karşılıksız evinize bir şey gösterebilir misiniz? Bir kilo domates gösterebilir misiniz? Göstermezsiniz. Pazara gidersiniz. Parayı koymadınız mı? Fileyi boş getirirsiniz. Boş getirirsiniz. Ama gel gör ki Allah Teala sana hiçbir karşılık senden almadan sana seni vermiş. Seni vermiş. Sana akıl vermiş. Sana kulağı vermiş. Sana ayak vermiş. Karşılıksız. Ama ayahsebul insana en yutrake suda? İnsanlar kendilerini başıboş mu zannediyorlar? Yani ama bu aklı ne olarak vermiş? Sorumlu olarak vermiş. Aklı verirken onu da sorumlu olarak vermiş. O akıl sende istediği gibi davransın, istediği gibi yaşasın değil. Onun nasıl yaşayabileceği şekilde koymuş ortaya. Yani vahiy ile, risaletle onu ne yapmış? Perçinlemiş. Ve akıl vahiy çanağında, vahiy potasında yoğrulmadığı müddetçe vahşidir demiştik daha önceki sohbetlerimizde. Ha, demek ki dünya nedir? Bizim için bir minahtir, bir burstur. Karşılıksız bir burs. Şimdi bir öğrenci Ne kadar sevinir böyle karşılıksız bir burs verse kendisi birisi. Veyahut da efendim farklı insanlar kendilerine devletten herhangi bir karşılık beklemeksizin ona ki ihtiyacının belki %1'i de değildir. 500'de biri de değildir ama neticesinde sofrasında bir tuzluk geliyor ya, bir tuzluk. Ve karşılıksız. Ona yorulmuyor, para vermiyor, tuzluk geliyor sofrasına. Tuzluk. Ne kadar seviniyor ya, ben soframa bir tuzluk verildi diyor. Ne kadar büyük bir imkan sağladı bu devlet bana. Ama o devlet-i ulya ki sana seni veriyor. Ve senin zevk alacağın bütün lezzetleri sana veriyor. Tat veriyor. Gözden alabileceğin bütün nimetleri veriyor sana. Kulaktan alabileceğin bütün nimetleri sana veriyor. Şehvetlerinden, ardından alabileceğin bütün nimetleri sana veriyor. Ve bunu öyle bir mutlak bazılarına veriyor ki öyle bir razak sıfatıyla herkese veriyor. İnsan olan, var olan hepsine. Yani razak sıfatı, Rahman sıfatı tecelli ediyor burada. Yani kafiri, Müslüman da demiyor. İnsan. Hepsine veriyor. Ama ahireti vermiyor. Ha işte bu. Ahireti vermiyor. Niye? Çünkü mihanledir. Yani çaba göstereceksin. O dünyayı nasıl kullanabileceğini bileceksin önce. O dünya nimetlerinin hepsinin sana sonsuz verildiğine dair nefsi duygularından soyutlanacaksın. Sana sonsuz verilmemiştir. İhtiyacı kadar verilmiştir. İhtiyacın kadar. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan nasibini unutma. Bu da mini mini teb'idiyedir Arapça kaidesine göre. وَلَا تَنْسَ unutma. Mine dünya nasibeke. Nasibini dünyada unutma. Ama hepten elde etme hırsına kapılma. Ha, işte burası. Hepten elde etme hırsına kapılırsan yorulursun ve yorarsın. Ve perişan olursun. Onun için el ahiretu bil mihan. Ahiret mihnet, çaba göstermek, kesple. Çalışacaksın. Allah'ın rızasını kazanacaksın. Helala ve harama dikkat edeceksin. Allah'a kul olacaksın. Bütün insanlarda evleviyet nedir? İmandır önce, değil mi? Allah'ı kazanmanın yolu hangi? İlk kapı, dış kapımız hangisidir? İman. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İmanla içeri girdik. Bu sefer diğer kapılar senin çabana göre açılır. Diğer kapılar senin çabana göre açılır. Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zekat vereceksin, hacca gideceksin. Ve bu ibadetteki bütün bu muamele, bu şey efendim sorumlu yerine gideceksin. Bu muamele yerine gideceksin. Bir de toplumsal muamelede dikkat edeceksin.
Yemede içmede helal ve haramda dikkat edeceksin. Sosyal hayattaki sorumluluğa dikkat edeceksin. Bütün bunlarda esas ne olacak? Ra'sül hikmeti mekafetullah. Hikmetin başı, ilmin başı, zaferin başı, ahiretin başı Allah'ın korkusunu koymak. Yani ben bana düşen neyse onu yaparım, onun dışında yapmam. Ve çaba gösterirsin. Ve namazı terk etmeyle bunun karşılığı var. Orucu terk etmeyle bunun karşılığı var. Yapmayla olduğu gibi. Hani bir sahabe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sorar, çok güzel. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeleri öyle güzel sorular sormuşlar ki ümmet rahatlasın. Ya Resulallah, zina haramdır. Bak. Zina haramdır. Karşılığı dünyada cezai müeyyide vardır. 80 değnek ve 100 değnek bazında. Ahirette de cehennem vardır. Peki helaliyle evlenip yuva kurup namusuyla hanımıyla beraber olanın karşılığı nedir? Onun nasıl karşılığı varsa onun da karşılığı Allah rızasıdır diyor. Bak. Yani kazanıyorsun işte burada. Mihan. Ve burada sen isteklerini, arzularını, hevanı dağıtmaktansa, oraya burada peşmurda etmektense, onun bunun efendim ırzına kötü bakmaktansa neyi tercih ediyorsun? Neyi tercih ediyorsun? Helalı tercih ediyorsun. İşte orada, o zaman ne anladık burada? Ed-dünya mihanun. Dünya nedir? Bir mihnettir. Yani bir burstur bize. Ama el-ahiretu minah. Ahiret bizim için ed-dünya minahun. Vel ahiretu ters söyledik. Ed-dünya nedir burada? Minah. Burstur. Bize verilmiş bir burs. Vel ahiretu mihanun. Ahiret mihnettir. Yani kazanılarak elde edilir. Biz onun için bir kul olarak gönderildik. Burada efendim çalışacağız ve elde edeceğiz. Evet. Ve imanımız burada ne kadar, imanımız ne kadar çaba gösterirse o kadar elde ederiz. Yani iman gücüne göre de teslimiyet var değil mi? İman gücüne göre. İmanın gücü sadece 5 vakit namazımı kılarım, başka şeylere karışmam. Bir imanın gücü de var ki sünnetleri de terk etmem. Bir imanın gücü de var ki tesbihatları da terk etmem. Bir imanın gücü var ki ben orucu da terk etmem. Sadece Ramazan orucu değil. Ben pazartesi ile perşembe günleri haftada en az 2 gün oruç tutacağım. Bu imanın gücü işte.
Bir imanın gücü. Bir imanın gücü vardır ki ben gece namazlarda geçirmem. Bir imanın gücü vardır ki efendim ben haramlara bakmam. Hiçbir harama. İşte imanın da kendine göre takviye değerleri vardır. Güçlendirici değerleri vardır. Yoksa iman kendi başına sadece inanmaktır değil mi? İman etmektir. Bir de o iman ettiğini ne yapacaksın? Kuvvetlendireceksin, güçlendireceksin. İşte en kuvvetli iman sahibi bütünüyle sarılandır. İbadetlere bütünüyle sarılandır. Ve bu iman gücüne göre de Allah Teala onun yanında yer alıyor. İman gücüne göre de Allah onun yanında yer alıyor. Mesela bir sahabe aslına bakın. Bir sahabe bakın. Çok az sayıda bir sahabe. Kureyş kabilesi, kendi öz kabileleri onlara düşman. Ama gel gör ki oradan başlamayla bir zafer 10 yılda iki koca imparatorluğu yok ediyor. Yani senden mi olacak dediği efendim bir yetimle başlanan bir hareket imanın gücüne göre zafer elde etti. Ve dikkat edersen oradan buraya kadar gelişimizde imanın gücüne göre elde edilen zaferin imanın zaafa göre de kaybedildi. Nasıl iman gücüne göre elde edildi? Başarı sağlandı. Efendim medeniyetler yıkıldı. Tarihler yazıldı. Aynen o şekilde de ne zaman ki iman zayıfladı, o zayıflamayla beraber de ne oldu? Bir kayıp var. Bir medeniyet kaybı var. Bir tarih kaybı var. Ve ümmetin şu anki geldiği hale bak. Halbuki ne derler ya? Ya şu adama bak, gece gündüz namaz kılıyor. Bu namazda ne ediyor bu adam? Neticesi öyle bir duruma geldi ki şimdi kılınan namazlar bir alay haline geldi. Tutulan oruçlar bir alay haline geldi. Ya adamlar demir uçurtuyorlar. Uzaya gidiyorlar, bizimki daha namaz kılıyor. Bizimki daha namaz kılıyor. Farkında değil, iman gidiyor. Neuzubillah. Ha, bu imanın takviyesi. Halbuki bugün efendim uzaya gidenler aynı stratejisi, aynı gücü, aynı kuvveti zamanla denkleştirdiği zaman bundan 100-200 yıl önce de vardı. 400 yıl önce de vardı. 400 yıl önce de vardı. 500 yıl önce de vardı. 1000 yıl önce de vardı. İmparatorlardı. Ama bu iman gücü onları ne yapmıştı? Bitirmişti. Yok etmişti. Biz ne zaman iman gücünü zayıflattık, tekniği de kullanamaz hale geldik. Tekniği de kullanamaz hale geldik. Onun için burada iman gücüne göre de Allah Teala bize ne veriyor? Dünya gücü veriyor demek ki. Yani bizim dünya gücümüz iman gücümüze endekslidir. Bizim dünya gücümüz, Müslümanların dünya gücü neye endekslidir? İman gücüne endekslidir. Ama kafir öyle değil. Çünkü kafirin telaşı ahiret yok ki. Bütün telaşı dünyadır. Onun bütün hedefi mesela silah satışı Müslümanlarda haramdır.
Ama o çok vahşi. Onun için silah satışı süper bir güçtür. Onun için insan öldürmek, bebek öldürmek, kadın öldürmek bir hevestir, bir istektir, bir arzudur. Müslüman için öyle değil ki. Müslüman için öyle değil. Müslüman için silah üretimi hayır diyor, caiz değildir diyor. Sen bunu ne yapıyorsun diyor. Ha, bir kadar difa diyor. Savunma düşünce. Sadece savunacaksın kendini. Savunma miktarınca. Zaten onun için kafirlerin bütün ama bütün emelleri nedir? Dünyalarıdır. Ama bunun üstesine gelebilme taktiği ve gücü neyle olmuştur Müslümanlara? İmanla olmuştur. Yani beraber olmuşlar, kuvvetli olmuşlar, güçlü olmuşlar ve üstesinden gelmişler. Allah'ın da melekleri, murdifin melekleri destek vermiş, yardımcı olmuş ve yok olmuşlar, imha olmuşlar. Yok olmuşlar, imha olmuşlar. Güçleri yetmemiş. O nedenle bizler şu rolü iyi bilmeliyiz. Fatih'in Akşemseddinsiz karadan şey yürütemediğini, gemi yürütemediğini. Yani bu çok önemli. Bu formülü çok iyi çözmemiz gerekir. Yani yoksa Akşemseddin'i o piyasaya bırakıp sana ne kardeşim, sen git sofi bir adamsın. Sen ne anlarsın benim işimden? Ama yok diyor. Yani buradaki işte İslam'ın iman gücü çok önemli. O zaman bizim dünya gücümüz iman gücümüzle endekslidir. Ne zaman iman gücümüzü, takviyemizi elde edersek o zaman bizim dünya gücümüz de çok güçlenir. İman gücü. O zaman imanımızı kuvvetlendireceğiz ki Ömer bin Hattab radıyallahu anh ya Sare cebel cebel diye bağırıyor. Ey Sare diyor, daha çıkın, daha çıkın, daha gidin diyor. Yani teknik yok. Zaferin gecikmesinde sadece bir misvaka bağlanması. Şimdi burada bizler şu anki gündemdeki efendim teknik bazdaki efendim başarıların bize vermiş olduğu bir sarhoşluk var. Bu konuları biz ikinci gündem olarak kabul ediyoruz. Yani ibadet konularını, amel konularını, iman konularını kendimize ikinci efendim derece almışız. Halbuki birinci derece olması gerekiyor. Çünkü bizler bunlar birinci derecedeyken başardık, zafer ettik. Elimizde tarih var. Elimizde örnek var. Elimizde bunun başarısının efendim neticesi var. Nerede? Roma İmparatorluğu. Nerede Sasani İmparatorluğu? Hani neredeler? Ama ne zaman ki Fransa'dan onları ellerinden Kur'an'ı alırsanız, hükümsüz hale getirirseniz, amelsiz hale getirirseniz diye bir karar alındı ve haramları onlara işletirseniz, yani dünyayı kazanabilme Efendim hale bütün emelleri dünyayı kazanabilme emelle dönüştürürseniz o zaman başarırsınız. Yani ahireti o zaman biz ne yaptık? Mihanle, yani elde etmeyle, kesple kaybettik. Ahireti kaybettik. Allah sizleri muvaffak etsin. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve ufavvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.